Evet. 13 Şubat Pazartesi 2022 İngiltere'nin Direkleri, daha doğrusu Bernard Raimann İngiltere'nin Direkleri adlı bu videoyu yapıyorum. Şimdi daha önce Mimar Sinan, en son yaptığım Mimar Sinan'da biraz olaya ve konulara biraz değindim. Onu izleyebilirsiniz. Şimdi Bernard Raimann olduğumu söyledim. Anladın mı? Bernard Raymond'ken kimlerle nasıl takıldığımı, nasıl İngiltere'ye gittiğimi, yani Fransa'dan uçarak gidiyorum. Yani şeyle, anladın mı? Bahsettim falan falan. İngiltere'de o şehir takılıyordum, anladın mı? Şimdi İngiltere'de direkler vardı, lambalar vardı, anladın mı? Polisler bir gece vakti oldu mu bu lambaları yakarlardı, anladın mı? Ve mahalle sofrası kurulurdu, anladın mı? <clears throat> Herkes bu dışarı çıkar evlerinden, mahallede sofrayı kurar. Hani böyle şeyde olur ya, televizyonda reklam olur, Ramazan gelince herkes dışarı. Öyle şeyler yapılırdı İngiltere'de. Bu lambalar yanınca, ki bu lambalar yandığında aynı zamanda hani polis burayı güvenlik altına aldı şeklinde bir anlamada <laughs> geliyordu. Neyse, anladın mı? Böyle sofralar kurulur. Öyle böyle mahalle, yani sokakça mı diyeyim artık, o şekilde takılınırdı İngiltere'de, anladın mı? Şimdi ben Bernard Raymond'ken depremler oluveriyor, anladınız mı? Ve hani bu depremler sırasında İngiltere'de yaşanıyor bu depremler. Bu depremler neden yaşanıyor, ne oluyor filan falan. Oralara bir şey dememekle birlikte. <clears throat> Tabii çok fazla bina yıkılmasa da bu direkler devrilip duruyordu, anladınız mı? Ben bunu gördüm ve deprem izolatörüne benzer bir şey icat edecektim. Böyle iki tabaka, üstteki tabaka yatay dikey hareket ediyen bir sistemdi. Demirdendi. Şimdi ben bu direklerin altına bunu koydum. Direkleri de buraya kaynak yaptım. Anladınız mı? Ve deprem olunca bu direkler bundan kaynaklı yıkılmamaya başlamıştı. Anladınız mı? Ki daha sonra başkaları da istese de bu sistemi ben yapmadım. Yani demirciler vardı. Onlar yapsın dedim. Ben şimdi orada zaten işim gücüm var. <laughs> Öyle ben bir yapayım dedim. Anladın mı? Yaptım ve depremde yıkılmayınca direkler, anladın mı? Bundan biraz başkalarına yaptırıp yine direklerin altına koydular. Hani bu ara bu direklerin önemi biraz böyle bir şeydir yani, anladın mı? Hani polis gece vakti yakar lambaları, direkt böyle büyük direkler. Halk dışarıda sofra kurar. Yani herkes böyle yiyeceğini getirir, anladın mı? Hani biri şey yetiştirmiştir atıyorum. Diğeri de başka bir şey yetiştirmiştir. O ona verir, ona verir. Yemek yapar ve sofrada ortak paylaşılarak yenilir. Anladın mı? <laughs> O yüzden direkler biraz önemlidir yani. Böyle bilmiyorum, gecelerin şen şakrak geçmesi ile ilgili geçermesine neden olan <laughs> direkler bunlar. İşte orada orta direk depremde yıkıldı. Anladın mı? Ben de bu deprem izolatörü benzer demirden böyle yaptığım şeyi orta direğe koyuyorum <laughs> ve depremde yıkılıyor. <laughs> <laughs> Falan falan. Sonra bu öyle yapıldı. Şimdi bu yani en azından benim yaptığım açıkçası direklerde işe yaradı. Yani direkler hafifti. Anladın mı? Yani <laughs> şimdi rüyalarımda elde ettiğim bilgiler doğrultusunda bu deprem <laughs> izolatörlerinin, yani şu an binalarda kullanılan deprem izolatörlerinin aslında verimsiz olduğunu şimdi tekrar bir edeyim, yanlış anlaşma olsun, ben rüyalarımın <laughs> yalancısıyım, anladın mı? Ama benim bu yaptığım direklerde işe yaradı. Hani bunun nedenlerinden biri kaynak yapmam, anladın mı? Yani o iki böyle metal plaka üstteki oynuyor sağ sol. Oraya kaynak yaptım, anladın mı? Yani ne deprem oluyor, böyle direkler oynuyor. Yani hafifler zaten, çok ağır bir şey değiller, anladın mı? O yüzden depremde yıkılmadılar. Bunu böyle yapılıp direklerin altına konuldu tabii. Ben başta ne istediler ama ben demircilere pasladım işi, anladın mı? Ben orada öyle. <clears throat> Bu depremlerde pek fazla İngiltere, İngiliz bina yıkılmıyordu. Yani arada yıkılan olabiliyor tek tük. Anladın mı? Daha çok direkler yıkılıyordu. Anladın mı? Direklerden kaynaklı problemler oluyordu. Anladın mı? Yani bu direkler öyle pek fazla alanı da aydınlatmadığı için biraz fazla da konuluyormuştu o aralar. Anladın mı? Yani pek de bir fazlaydılar. Anladın mı? Yani bu deprem izolatörünü o ara basit bir makine mühendisliği kıvamında yapılması, yani makine mühendisliğinin ortaya çıkartacağı bir şeydi ve orada bir ortaya çıkarttım. Sonrası öyle oluyor. Yani sonra bu deprem izolatörünün biraz <clears throat> büyükçe versiyonunu yapıp binalarının altına koyanlar tabii oldu. Bunu bana da gösterenler oldu. Anladın mı? Ben işe yaramaz dedim. İşe yarar görürsün dediler. Yıkıldı bu binalar. Sonra haklıydın, nasıl haklı olabilirsin falan dedim. Yani deprem aşağıdan yukarıdan vuruyor. Yani sağ sol da yapıyor. Aşağı yukarı da yapıyor. Hatta dedim böyle çapraz da etki ediyor dedim. Anladın mı? Hani yukarıyı yapsan da çaprazı bu sefer yapamazsınız dedim. Anladın mı? Zor yani. <laughs> Yani uğraşın, <clears throat> öyle dedim ve öyle oldu <laughs> diyorlar. Anladın mı? <clears throat> Baya işte yani en iyi yani Japon binalarının temelinde, şimdi bakıyorum temelinde deprem izolatörünün, yani rüyalarıma göre değil. Ben dediğim gibi demir tozları götürdüm <laughs> Japonya'ya, o yüzden yıkılmıyor binalar. <laughs> Anladın mı? Hikayesini anlattım yine videoda, bulabilirsin. Tabii bu deprem sadece doğal deprem mi? Altın Orta Dünya Yüzüğü denilen deprem de vardır. Anladın mı? Bu altın orta dünya yüzükleri şeye geçer. Araf dilimine geçerler ve binayı böyle sallayıp yıkabilirler. Anladın mı? Onu da söyleyeyim. <coughs> Vesaire. <laughs> Neyse öyle bekleyeyim yani. Orada öyle yani. Yani mesela <coughs> şöyle ya inşaat demirleri, bu benim ineciyken ortaya çıkardığım inşaat demirleri biraz bu durumu biraz altın yüzüklere biraz şey ediyor. Yani altın yüzükler inşaat demiri olan bir binayı Araf diliminde sallamaya kalksa bu inşaat demiriyle yakınlaştıkları için bir temas oluyor. Bu altın orta dünya yüzüklerinin araf diliminde yaşlanmasına neden oluyor. Bunlar gençken girip bir binayı sallıyorlar. Sonrasında çıktıklarında normalde biraz yaşlı görünmeye başlıyorlar. Orada benim bu paslı olduğu için paslanmayan, yani demir paslı olmasa öyle bir demir olan bu inşaat demirleri ki yapımını biraz değindim. <laughs> Altın orta dünya yüzüklere karşı böyle bir etkisi de vardır. Anladın mı? Yani bir ara yine yakarken aldığım istihbaratlar da olsa mesela altın orta dünya yüzükleri böyle inşaat demirli binaların pek yakınlarından mesken tutmazlar şeklinde duyumlar da aldım. Anladın mı? Bilmiyorum hani pas bulaşıyor sanırım, hani anladın mı? Sanırım o pas mı bulaşıyor? Bu pasta orada yaşlanmasına mı neden oluyor? Yani bu inşaat demiriyle temas kurduklarında altın orta dünya yüzükler, anladın mı? Yaşlanıyor. Şimdi ABD'nin bu yüzden belki ABD bu inşaat demirlerinin ABD kullanılmasını o zaman yasaklamıştı. <laughs> Videosunu yaptım, bakabilirsin. Onu öyle bir ek not da ekleyeyim. Anladın mı? Bu benim o direkt İngiltere'nin direkleri başlığım altına diyeceğim video bu. Orada ben öyle demirden bir izolatör kovanı böyle yatay şeyden yaptım ve demirler düşmedi depremden kaynaklama. Hem hafiftiler hem de orada kaynak yaptım demire, anladın mı? Hani kaynak yapmasam oraya çimento koysam bence yine düşerlerdi, anladın mı? Onu da söyleyeyim ama açıkçası öyle oldu. Öyle <clears throat> dedim, İngiltere'de onun nedenden ötürü bayağı direk vardı. Anladın mı? Ve o işe yararlardı direkler. Anladın mı? Ve sonrasında bazı demirciler bu benim sistemi yapıp direklerin altına yerleştirdiler. Onlarınki de yine yıkılmadı derken işte birisi binalar da yıkılmadı. Yani çok fazla bina yıkılmıyordu bu depremlerde. Tekrar altına çizeyim, tek tük yıkılan binalar vardı. Anladın mı? Dedim işe yaramaz dedim. Yarar dediler. Dedik falan falan yıkıldı. Sonra açıklama istiyorlar yani. Büyük adamsın sen, açıklar mısın? Hani lütfen söyle nasıl yıkılır aklım almıyor falan falan diyorlar. Dedim yani deprem dedim. Tamam sağa sol vurur ama dikey niye vurur? Hatta dedim çapraz bile vurur. Senin o izolatör dedim sadece şu diğerlerini de yapman <laughs> gerekiyor falan. Böyle detaylı bir şekilde <laughs> bebeği anlatıyor. <laughs> Öyle oluyor yani. Bernard Raimann'ken oluyor bu olaylar. YouTube'da bayağı bir Bernard Raimann videosu var. Bakabilirsiniz ki bugün gene iyisiniz. Bayağı video yaptım. Anladın mı? O yüzden açıklama kısmından beni destekleyebilirsiniz. Öyle söyleyeyim oraları. İşte İngiltere'nin direkleri hikayesi, yani Bernard Raimann İngiltere'nin direkleri hikayesi budur. Anladınız mı? Bu inşaat demiri ve altın orta dünya yüzüklerin ilişkisi de böyledir. Onu da ekleyeyim. Anladın mı? Hani niye inşaat demiri tercih edildi? Bir kere zaten bir demir biraz şey oluyor, tasarruf oluyor demirden. Bir de altına altın orta dünya yüzükleri böyle normalde sallayarak binayı oradan yıkabilirler. Anladın mı? Ama bu demirli olduğu için onu yaptıklarında yaşlanıyorlar. <laughs> O toz, o şey orada paslı olması onun bir şeylerini onu da o şekilde söyleyeyim yani. Anladın mı? Tabi burada bazı koruyucu ya da koruyucu kıyafetler giyip, anladın mı? Ruh dilimine geçerse ki o koruyucu kıyafeti geçirmesi gerekiyor. O zaman ya da gaz maskesiyle bu işi yaparlarsa belki, anladın mı? O zaman belki bir şey olmaz. Ama normal şeylerde öyle olur. Anladın mı? Ekstra malzemelerle bu işi yaparlar. <laughs> Öyle diyeyim oraları. Anlatabiliyor muyum yani? Dediğim gibi bugün bayağı bir video yaptım. Şimdi zaten bölülecek ve Barbunya'nın hikayesi yükleniyor ki onu da kesin bakın yani orada durum yine daşaklı tarih bilgisi veriyorum. Teknoloji, bilim bilgisi veriyorum. Magazin bilgisi veriyorum. Ekonomi bilgisi veriyorum. Her boku veriyorum. <laughs> Eğitim. <laughs> Anlar derse giren biri. <laughs> Öyle bu sonra ne oldu? Öyle oldu. Yani neden İngiltere'de depremler yaşandı? Ya ben yine çok önceleri bir ara yine korsanlığım zamanlarında bazı balinaların İngiltere'de depreme neden olduğuna dair yaygaralar kopmuştur. Ama bilmiyorum, bu balina avlamaya, halkı balina avlamaya ikna etmek için uydurulmuş söylentiler de olmuştur. Hani balina avlayacak tipler, balinalar yüzüyor, o yüzden deprem oluyor. İnanın bana, avlayalımları falan. Anladın mı? Şey olarak falan böyle halkı gayene getirme gibi durumlar olmuştur bir ara. Anladın mı? Benim yine ben de oralar bir orada alıyorum. <laughs> Böyle bir dedikodu söyleyeyim daha öncelerin, daha bilmiyorum, öncelerinden bahsediyorum. Ben öncelerinde daha zırhsız gemiler döneminde diyeyim. Anladın mı? Öyle bir ara böyle bir yaygara vardır. Anladın mı? <laughs> O yaygaradan bir bahsedeyim. Oradan yine korsan hikayelerim var tabi bolca. <laughs> Kaptan korsan hikayelerim yanlış anlaşılma olmasın. Bernard Raimann ve İngiltere'nin direkleri hikayesi budur. Anladın mı? Burada tabi direk izolatörü diyeyim. <laughs> O ara direk izolatörü yapmıştım. Anladın mı? Direkler de işe yaramıştı. Ama ben hani ki bu koyduğu binalar da öyle 3 katlı 3 katlı falan binalardı. Anladın mı? Öyle çok da büyük binalar değildi. Ona rağmen işe yaramaz dedim. Yıkıldılar yani. Anladın mı? Valla bilmiyorum. Yani yine rüyalarımdan kaynaklıyım. En iyisi bu işin en oluru benim de şey tozlarıdır. Demir tozları ki bu benim o makinenin değerini çok arttırır. Yani o zaman kaç milyona sattı <laughs> şimdi yani alın birkaç milyar <laughs> falan falan. Anladın tabii vesaire.
Neyse vesaire vesaire. İşte o dönemin İngiltere'si ve olup biten durumlar böyledir. O ara yaptım direkt izolatörünün ve orada olan olaylar öyle bir şeylerdir. Anladım. İşte tabii o aralarda yine bolca siktiğim İngiliz karıları vardır filan falan. Filan falan bilmiyorum yani, biraz uzatıyorum. 3-5 bir yerde bakayım. Gerçi zaten 12 dakika olmuş ama. Ya o ara evet yani o ara yine birileri vardı. Yani bunlara da aşçı denilirdi ama o ara aşçı diye denilen kişiler meyveyi yemek yaparlardı. Yani bildiğim meyveye tuz ekliyorlar ve yemek kıvamında böyle bazı yemeğe dönüştürüyorlardı meyveyi, anladın mı? Yani bunlara böyle aşçı falan denilir, anladın mı? Bunlara böyle meyve götürülür. Bu meyvesi yemeğe dönüştürür, anladın mı? Sonra geri verirdi. O da başka yemeğe eklenerek böyle değişik değişik yemekler de yapılırdı orada, anladın mı? O döneminde öyle bir aşçılarına öyle bir şey değil mi? Yani direklerle bağlantısı <laughs> sonuçta oralar. <clears throat> Anlatabiliyor muyum? Yani sanırım bunlar limondan tuz elde edebiliyorlardı. Bu limon tuzunu meyveye koyup meyvenin tattan ziyade bir yemek kıvamına, hani tatsız demeyeyim de tadı tatlılık biraz, hani yemek nedir? Tatlı değildir ama tadı vardır, anladın mı? Öyle bir şeye meyvenin bunu dönüştürüyorlardı. Bunu da böyle yapıyorlardı, anladın mı? Tam olarak durumlar böyle. Bunlara aşçı denilirdi. Bunları böyle tencereler dolusu meyveler götürür. Bunlar limon tuzlarını ilave edip buna biraz şey yaparlar ve geri verirdi bu tencereleri, anladın mı? Böyle aşçıların da olduğu bir yer. O yüzden hani böyle mahallece demeyeyim de sokakça böyle yemekler kurulurdu. Daha şeyden öyle şey öyle lambalarda falan yanardı. Öyle. <clears throat> İşte bu gece vakti daha çok bu yapılması tercih edilen bir durumdu da, anladın mı? Yani bu direkler yıkıldı diye ağlayan çocuklar falan olurdu. Hani çocuk niye ağlıyor? Direkler yıkıldı. Akşama sofra kuramayacağız diye böyle zırlayıp dururlar. <clears throat> Öyle yani, anladın mı? <clears throat> Yani bu meyveleri normal tat yemeğe dönüştürme, o yöntem yemeğe dönüştürme sayesinde daha varyasyonlu yemek çeşitleri türleri türenmişti buralarda, anladın mı? Bu dönemi öyle diyeyim, anladın mı? Limondan nasıl şey yapılıyor, tuz elde ediliyor sanırım distile yöntemiyle, anladın mı? Yani distile yöntemi de çok bir şey değil. Şimdi bu aşılara da sen mi bu distile <laughs> makinesini sattın? <laughs> Tabii ben burayı açtıkça çok daha mal varlıklı zengin olurum yani, anladın mı? Gibi gibi. <laughs> Yani ona bakılırsa bu limondan tuz elde etmeyi Mısır'da mı? Yani şimdi benim tabii Mısır'da aslında yine daşşaklı mühendis ve bilim adamlarım ben Firavunken benim <laughs> neyse o olay açılacakça açılır ama neyse vesaire oraları kesin demeyeyim yani. Öyle bir mesela gibilerinden şahsen şey diyeyim şimdi.
Distile yöntemiyle, şimdi ben orada bir bilim kurumuna üyeyim. Dediğim gibi bahsettim. Daha çok kimya ağırlıklı bir bilim kuruluydu. Anladınız mı? Ama orada savaş uçağı da yaptık. <laughs> Arabalar da yaptık. Anladın mı? Yani tabii burada kimya ile ilgilenen bir bilim kurumuydu. Asıl üye oldum. Anladın mı? Öyle diyeyim ama. Vesaire. Tabii distile yöntemiyle limondan tuz ortaya çıkıyordu. Anladın mı? Ya da işte öyle yani hani ya da ben o kurum öyle yani. <laughs> O yüzden burada aşçıların öyle bir marifeti olmuştu. Anladın mı? Aşçılar o yüzden burada değerlenmişlerdi bu distile makineleri sayesinde. Anladın mı? Yani bu makinelerden senin kimya kurumun mu verdi? Anladın mı? Böyle sorular sorulabilir. Ben de öyle bir diyeyim. Anladın mı? <clears throat> Ama bu bayağı bir yemek çeşitliliği ortaya çıkarmıştı yani. Tabii bu yöntem meyvelerin sağlıksız, yani hani meyveler sağlıklıysa, bu limon da sağlıklıysa, suyu sağlamsa ortaya çıkan yani o distile tuz, limon tuzuyla bu meyveleri şeye dönüştürme olayı da sağlıklı bir yiyecek olarak adlandırılır eğer onlar sağlıklıysa. Hani onlar da problem mı? Orayı da öyle diyeyim yani, sağlıklı mıydı? Sen sadece güzelden ziyade sağlıklı mıydılar diye sorular. Şey sağlıklı, o da sağlıklı olur. Düz mantık. Anladın mı? Onu da o şekilde diyeyim. Böyle bir ortam vardı. Ben de o şekilde takılıyorum. Sonra dediğim gibi Göttingen'e gidecektim. <laughs> Göttingen maceralarım olacak. Oralara bakarsın. Anladın mı? Videosunu yaptım Bernard'ın yemeği ki. Anladın mı? İşte alın size limondan limon tuzu nasıl elde edilir. Anladın mı? Öyle yani. Aslında gördüğünüz gibi çok da aşağılıyım yani. Anladın mı ya? Tabii normal. Şimdi ben de anlattıkça benim de götüm kalkıyor tabii. <laughs> Başarılı işlere imza atıyorum yani. Anladın mı? Ne kadar başarılı iş varsa gördüğünüzde benden türüyor. Anladın mı? Tabii bunun da temeli benim aslında güçlü bir imparator olmamdan <laughs> kaynaklıdır. Anladın mı? Öyle de denilebilir. Anladın mı? Neyse vesaire vesaire. <laughs> Distile yönteminin ortaya çıkışı da motor için bir kimya kurumu olarak biz aslında motorlarla da ilgilendik. Hayli motor makine. Yani biz orada petrol, benzin olaylarına girdik ama makine gerekiyor. Yani motor yapıyoruz bir oradaki arabalar yine sayemizde çıkacak ortaya, anladın mı? Videosunu yaptım dediğim gibi. Öyle motor dönüyor, benzin dönüyor, anladın mı? Buralardan türedi bir şeyler, anladın mı, filan falan. Öyle yani teoriler filan falan, makaleler filan falan oldu yani oralarda şimdi. Ki benim Bernard Raymond'ken en çok kimya kitabım vardır. Anladın mı? Yani Göttingen'de matematik olarak <laughs> anlatsam da aslında en çok kimya kitabı yazmışımdır. Onu da burada tekrar edeyim ki daha önce videolarda onlara değindim. Anladın mı? İşte durumlar ve olaylar böyledir. Yemek çeşitliliğindeki artış limon tuzundan kaynaklıdır ve meyveler yemeğe dönüşmüştür. Anladın mı? O yüzden bu sofralar sokağa kuruluyor ama çok çeşitli falan oluyordu yani şey olarak hani vesaire, neyse öyle onlar. Benim bu direk izolatörü de o şekildedir. Anladın mı? Direk izolatörüm de o şekildedir.
Ve direkler yıkılmasa da binalar için uygun bir sistem değildi. Yani böyle üç katlılar için bile uygun sistem değildi. Binalar için hiç uygun bir sistem değildi. Eksik bir sistem de denilir. Anladın mı? Dediğim gibi yani şu an ben şimdi rüyamdayken Japonlar döktük demir tozunu. Hani bir deprem oluyor. Bina hala orada yani. <laughs> Yani kameralar kayıt falan ediyor. Anladın mı? Kanıtlanma orada rüyalarımı gören şey. Kanıtlanmış olan ve işe yarayan olan demir toz sistemidir. Anladın mı? Ama yine burada yani direkler yıkılmasın diye deprem izolatörü yani benim demir <laughs> direk izolatörüm. <laughs> Ama benim yani şimdi Mimar Sinan yine bulduğu şeklinde deniliyor. Mimar Sinan da ben olduğum için ve gerçi neyse vesaire anlayın yani. <laughs> Yani YouTube kanalımı beğenin ve bana bağışta bulunabilirsiniz yani anladın mı? Yani şimdi ben de bir nevi deprem enkazı gibi bir halim de var açıkçası. <laughs> Depremzade sayılırım ben. <laughs> O yüzden bağışlarda bana da bulunabilirsin yani. Aşağı aşağı olsun, burada çalışıyorsun, emek harcıyorsun. Anladın mı? Yani götümüzden uydurmuyorsun. <laughs> Filan falan. Ekstra diyeceğim bir şey yok. Oralar öyle o şekiller, anladın mı? Şimdi bu kadar.